Merhabalar, bu bölümde Adjusting Entries konusunu anlatacağız. Fakat bu konuya girmeden muhasebe sürecinin mantığından kopmamamız için şu ana kadar neler öğrendik birkaç saniye içinde özetleyelim. Hem böylece şimdiki konumuz olan Adjusting Entries'in ne olduğunu daha iyi anlarız. Evet, Accounting Cycle yani muhasebe döngüsünü hatırlayalım. İlk olarak firma dönem içi transaction'ları kaydederek başlıyordu. Yani recording transactions during period. Dönem içi işlemler nelerdi Metin Hocam?
Örneğin hocam, performing service yani bir hizmet verilmiş olabilir. Ya da şirkete sermaye konmuş olabilir. Contribution capital.
Evet, buna benzer transaction'lar aslında bir firmanın dönem içerisinde karşılaşabileceği ticari işlemler olarak ifade ediliyordu. Hatta biz onları şöyle bakın okla gösterdim. Dönem içi işlemleri kaydetmek için şu sırayı uyguluyorduk. Önce transaction'ı okuyorduk. Hesaplar artıyor mu azalıyor mu onu belirliyorduk. Sonra kurallarımıza göre journal entry yapıyorduk ki o kurallar arkadaşlar bakın şurada yukarıda hani asset'te artış varsa sola kaydediyorduk. Azalış varsa sağa kaydediyorduk ve diğerleri de burada yazıyor zaten. Journal entry'den sonra da ne yapıyorduk Metin Hocam?
Bunları T account'larına geçiriyorduk.
Evet, işte biz bu sürece dönem içi işlemlerin kaydı diyoruz. Yani dönem içi işlemleri kaydediyor dediğim zaman bir firma ilk olarak aslında ilk olarak bunları yapıyor demek istiyorum. Ve hemen sonrasında firma gelip şu T account'lardan faydalanarak her hesabın balansını yani bakiyesini bulup trial balance'ı hazırlıyordu. O trial balance'ın hatta şekli nasıldı Metin Hocam?
Böyle bir liste şeklindeydi. Belli bir sırayla hesapları ismini yazıp balanslarını ait oldukları yere yani debite ya da kredite yazıyorduk.
Evet, buraya kadar zaten çeşitli sorularda çözerek anlatmıştık konuyu arkadaşlar. Şimdi ise adjusting entry'lere geçiyoruz. Yani dönem sonu işlemler. Hemen bir soru üzerinden neymiş bu dönem sonu işlemleri anlamaya çalışalım. Evet, sorumuz geldi. Dikkat ederseniz bir firmanın trial balance'ı bize verilmiş. Şöyle bakın, hesaplar listelenmiş. Bu hesapların kalan balansları nerede kalmışsa onlar da şöyle yazılmış. Biz zaten buna trial balance diyorduk. Bu trial balance'ın üzerine diyor ki şu kayıtları yap. Bu kayıtları da zaten bakın istenenler bölümünde demiş ki şu adjusting entry'leri yani şu dönem sonu kayıtlarını yap. Hatta tarihe de dikkat edelim. 12 ay bittikten sonra demiş, yani dönem içi bittikten sonra dönemin sonundayım ve bu kayıtlar dönem sonunda yapılması lazım. Bize bunu hatırlatıyor aslında soru. Toplam şurada 7 tane dönem sonu kaydı var, yani adjusting entry var. Bunları da kaydetmemizi istiyor. Aslında arkadaşlar bu firma şunu yapmış. Yine hatırlatalım, muhasebe döngüsünden kopmayalım. Dönem içi kayıtlar zaten yapılmış. T account'larına geçirilmiş. Bu T account'lar üzerinden bir trial balance hazırlanmış. İşte o trial balance buradaki trial balance, sorudaki verilen trial balance. Şimdi bu trial balance'ın üzerine dönem sonu kayıtlarımız dediğimiz adjusting entry'leri yapacağız. 7 tane journalize kaydı yapacağımız için 7 tane journalize şablonu getirelim.
Evet, toplam bu soruda 7 tane adjusting entry verildiği için ben de 7 tane journalize kayıt formatı şuraya açtım. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Tüm kayıtlar arkadaşlar dönem sonu yapılacağı için o dönemin sonundaki tarih atılacak. Yani adjusting entry'lerde her zaman tarihimiz ne olacakmış Metin Hocam?
Dönem sonu tarihi, yani bu soruda December 31.
Dolayısıyla adjusting entry'lerdeki tüm journalize'larda tarih bölümünü arkadaşlar dönemin sonuna atıyoruz. Ve hemen bu 7 tane adjusting entry'lerden yola çıkarak adjusting entry'leri kaydetmeyi öğrenelim. İlk adjusting entry ile ilgili şu bilgi verilmiş. Bakın, Office Supplies ile alakalı olduğunu söylüyor bir kere. Office Supplies ile ilgili acaba bizden ne yapmamızı istiyor? Dikkat ederseniz kullanılan Office Supplies'ın 1500 dolar olduğunu bize belirtmiş. Adjusting entry'lerde verilen ipuçlarından biz hangi hesapları kullanacağımızı kendimiz çıkaracağız. Şöyle, eğer Office Supplies ile ilgili bir bilgi verilmişse, bu her zaman böyle diye düşünün arkadaşlar. Adjusting entry'lerdeki kurallar hiç değişmiyor. Eğer Office Supplies ile ilgili bir bilgi verilmişse şunu yapacaksınız. Dönem sonu kullanılan Office Supplies'ı artık Office Supplies'tan çıkarıp o tutarı firmanın gideri olduğunu düşüneceksiniz. Yani bir nevi şunu kastediyorum. Trial balance'a bakarsanız kayıtlarda firmanın Office Supplies'ının balansı 4000 dolar olarak gözüküyor. Fakat dönem sonuna gelinmiş ve bir sayım yapılmış elimizde ne kadar Office Supplies olduğuyla alakalı ve şu bilgiye ulaşılmış. Denmiş ki biz elimizdeki Office Supplies'ın 1500 dolarlık kısmını kullandık. Bunu bir şekilde anlatalım. Sanki böyle depomuzda Office Supplies'lar var. 4000 dolarlık bir tutar gözüküyor kayıtlarda. Fakat dönem sonu yapılan sayımla beraber bunun 1500 dolarlık kısmının kullanıldığını anlıyoruz. İşte biz bu 1500 dolarlık kısmı Office Supplies'tan çıkarıp artık expense olarak yazacağız. Bu expense'imizin ismi de Supplies Expense olacak. Sonuç olarak 1500 dolarlık Supplies Expense yazacağız. Bir de neyi yapacağız Metin Hocam?
Office Supplies'ı azaltacağız hocam.
Office Supplies'tan 1500 dolar çıkaracağız. Office Supplies'ı da 1500 dolar azaltacağız. Burada artık kullanacağımız hesap isimlerini belirlemiş oluyoruz. Geriye artık gelip bunu kurallarına göre journalize yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Office Supplies'ımız firma için varlık hesaplarından bir tanesiydi. Yani asset hesaplarına giriyordu.
Assetlerdeki azalmayı her zaman sağ tarafa kaydettiğimiz için Office Supply'daki bu 1500 dolarlık azalmayı da Office Supply hesabının sağına kaydediyoruz. Sağa yazacağımız hesapları zaten şöyle sağ alt köşeye yazdığımızdan gelip şuraya Office Supply istiyoruz sağ alt köşeye. Sağ yazacağımızı söylediğimden dolayı Office Supplies'ın gelip sağ tarafına, yani kredi tarafına arkadaşlar şöyle 1500 dolar yazıyoruz. Diğer hesap expense hesabı olduğu için ismi de Supplies Expense. Bütün expense'ler zaten nereye yazılıyordu Metin Hocam kayıt kurallarına göre?
Her zaman sola.
Gelip onu da sol tarafa, yani debit tarafına kaydetmiş oluyorum. Aslında ben bu kayıttan şunu anladım. Bana verilen bilgide 1500 dolarlık Office Supplies kullanıldığı için o 1500 dolarlık Office Supplies'ı artık Office Supplies'tan çıkmam gerektiğinden sağ tarafa yazdım, Office Supplies'ı azalttım yani. Ve bu 1500 dolarlık kullanılan Office Supplies miktarı benim için ne olarak ifade edilecek artık?
Artık bir gider, yani expense.
Supplies Expense diye kaydediyoruz onu da.
Peki hocam, bize sorularda hep kullanılan supplies miktarını mı veriyor?
Hayır, bazen kullanılanı değil bize kalan supplies miktarını da verebilir. Tabii biz kayıtlarda mutlaka hangi tutarı kaydetmemiz lazım?
Kullanılan kısmı kaydedeceğiz.
O zaman kullanılmayanı, yani kalanı verdiği zaman bizim kullanılan kısmı hesaplayıp onu kaydetmemiz lazım. Hatta hemen isterseniz şöyle anlatalım. Mesela şurada used yerine not used deseydi, yani kullanılmayan kısmı verseydi 1500 diye, bu durumda gelip buraya direkt 1500 yazmayacaktık arkadaşlar. Ne kadarlık bir office supplies'ımız vardı? 4000. Hatta şurada da söylemiştik. 4000 dolarlık office supplies'ın kullanılmayanı 1500 ise ne kadarı kullanılmıştır diye düşüneceğim Metin Hocam.
2500 dolarlık kısmı kullanıldı diye düşünüp gelip bu kayda 2500 doları yazıyorum.
Nasıl buldunuz hocam 2500? Tekrarlayın.
Toplam 4000 dolarlık office supplies'ım vardı. 1500'ü kullanılmadığına göre 4000 eksi 1500, 2500'ü kullanılmıştır demektir hocam.
Aynen. Zaten arkadaşlar ben size ileride hangi kelimeleri gördüğünüzde sorudaki rakamı doğrudan yazacağınızı ve hangi kelimeleri gördüğünüzde bir çıkarma işlemi yapacağınızı az önce Metin hocamın yaptığı gibi anlatacağım. Şimdilik o detayları sonraya bırakalım. Biz Adjusting Entry kayıtlarımıza devam edelim. Gelelim bir sonraki Adjusting Entry'mize. B şıkkında bakın, Used Prepaid Insurance of 730 dolar. Bu sefer de yukarıda olduğu gibi Office Supplies'ın değil, Prepaid Insurance'ın belli bir bölümü kullanılmış diyor. Mantık yine aynı arkadaşlar. Prepaid Insurance aslında bizim için bir asset hesabıydı. Bu da trial balance'daki balansı 800 dolar. İşte bu 800 doların 730 doları bakın kullanıldı diyor.
Aynı mantıkla asset hesapları için kullanılan kısımlar dönem sonunda ne olarak yazılıyordu Metin Hocam?
Expense olarak yazılıyordu hocam.
Office Supplies'ın nasıl kullanılan kısmını gelip Supplies Expense yazdıysak burada da Prepaid Insurance'ın kullanılan kısmını gidip
Insurance expense olarak kaydediyoruz.
Hemen Prepaid Insurance'ımızı azaltalım. Yine Prepaid Insurance'ı da azaltırken bakın Office Supplies'ta olduğu gibi sağ tarafa yazdım. Çünkü bu da bir asset hesabı. Assetler azalınca sağ tarafa yani kredi tarafına yazılıyordu. Ne kadarlık kullanılmış Metin Hocam? 730 dolar. 730 dolar dolayısıyla azaldı Prepaid Insurance'tan. Artık bunu expense olarak yazacağımı söylemiştim. O expense'in ismi de Insurance Expense olacak. Yine 730 dolar şeklinde yazdık. Tarihimiz her zaman neydi Metin Hocam?
Dönem sonu December 31 burada.
Adjusting entry'lerde tüm transaction'ların kayıtları dönem sonu tarihi olacaktı. Bu arada arkadaşlar, adjusting entry'ler ilk dinlendiğinde zor gibi görünür fakat dönem içerisinde olan transaction'lara göre kaydetmesi daha kolaydır.
Neden hocam?
Şöyle düşünelim arkadaşlar. Dönemin içerisinde bir firma hizmet verebilir, borç alabilir, borç verebilir, supplies alabilir, equipment alabilir, building alabilir. Bir sürü transaction gerçekleşebilir farklı farklı. Ama dönem sonunda yani adjusting entry'lerde zaten topu topu bileceğiniz en fazla 7 tane kayıt var. Bu 7 kayıt da her zaman fix. Dolayısıyla bir iki soru çözdüğümüz zaman artık siz bu adjusting entry'leri bir nevi ezberlemiş bile olacaksınız. Yani şunu demek istiyorum. Bundan sonra adjusting entry gördüğünüzde örneğin Office Supplies ile karşılaştınız. Hemen kaydın şu olduğunu bileceksiniz. Office Supplies buraya, Supplies Expense buraya. Prepaid Insurance'ı gördünüz. Hemen Prepaid Insurance'ı sağa, Insurance Expense'i sola yazacağınızı bileceksiniz. Kayıtta kullanacağınız hesaplarla ilgili ve onları ne tarafa yazacağınızla ilgili bir husus aklınıza gelmeyecek. Çünkü hep fix. Başka bir videoda bir tane daha Adjusting Entry çözeceğiz. Zaten ikinci videomuzda artık siz bu kayıtları ezberlemiş olacaksınız ve size çok daha kolay gelecek. Şimdi C şıkkındaki Adjusting Entry'ye bakalım. Burada arkadaşlar anahtar kelimemiz depreciate kelimesi. Depreciate yıpranmak demek ve biz Adjusting Entry'lerde bir depreciation ile ilgili bir kelime duyarsak firmanın bir assetinin yıprandığını anlayacağız. Bu örnekte equipment yıpranmış ve onun yıpranma tutarını bize 640 dolar olarak vermiş. Bakın yine fix kayıtlardan bir tanesi. Eğer depreciation'ı görüyorsan adjusting entry'de her zaman yapacağın kayıt şu. Bir yıpranma gideri oluştuğu için yukarıya depreciation expense yazacaksınız.
Bu kaydın ikinci hesabını ilk defa kullanacağız. Ama dediğim gibi fix kayıt olduğu için bir iki kere kayıt yaptıktan sonra depreciation ile ilgili hiçbir sorununuz kalmayacak. İkinci hesabımız depreciation kayıtlarında her zaman şu olacak. Accumulated depreciation diye bazı assetlerin yıpranma tutarını gösteren bir hesap ismi olacak. Hangi assetler kullanıldıkça yıpranır diye merak ediyorsanız equipment gibi, computer gibi, building gibi, vehicles gibi assetler kullanıldıkça yıpranıyor ve onlarla ilgili size adjusting entry'lerde mutlaka depreciation'ları verilir. Siz de o depreciation tutarını gelip yukarıya, yani sol tarafa, debit tarafına depreciation expense, sağ alt köşeye, yani kredi tarafına accumulated depreciation yazarak kaydediyormuşsunuz. Miktarını ise arkadaşlar soruda zaten direkt verilen rakamı kullanabilirsiniz depreciation kayıtlarında. Eğer size depreciation kayıtlarında bir rakam verildiyse zaten bu kadar yıprandı demektir. Siz de onu getirip kaydedersiniz. Tarih December 31 olarak tabi devam ediyor.
O zaman Gökhan Hocam, dönem sonu kayıtlarını yani adjusting entry'leri ezberleyerek işimizi kolayca halledebiliriz.
Aynen Metin Hocam. Topu topu dediğim gibi 7 tane adjusting entry öğreneceksiniz. Bu arada yalnız bunlar her zaman sırayla olmak zorunda değil. Siz Office Supplies'ı görünce gelip bu kaydı yapacaksınız. Prepaid Insurance'ı görünce bu kaydı. Depreciation'ı görünce bu kaydı. Hem sırayla olmak zorunda değil bu adjusting entry'ler, hem de 7'si de birden verilmek zorunda da değil Metin Hocam. Yani belki de o firma için dönem sonunda sadece 4 tane adjusting entry sorulabilir. İlk bölümler için maksimum sorulabilecek kaç tane adjusting entry kaydı varmış?
7 tane hocam.
Güzel. Şimdi D şıkkındaki adjusting entry'mize bakalım. Owed salary expense of 210 dolar that has not been paid yet. 210 dolarlık bir salary expense oluşmuş. Buradaki anahtar kelime adjusting entry ile alakalı salary expense. Bu daha henüz ödenmemiş. Eğer salary expense'i duyarsanız adjusting entry'lerde her zaman şu kaydı yapmanızı istiyor. Firmanın bir maaş gideri oluşmuş. Expense'ler her zaman sola yazıldığı için ben de salary expense'i şöyle sola yazarım. Ve karşısına mutlaka gelip ödenecek maaş hesabı olan salary payable hesabını kullanacaksınız. Bakın, ödenmediği için salary expense, karşısına ne hesabı kullandım Metin Hocam?
Bir liability hesabı olan salary payable.
Bunu da yeni gördük. Bazı öğrencilerin aklına neden accounts payable hesabını kullanmadık diye gelebilir. Bazı expense'ler eğer ödenmediyse isimleriyle payable yazılıyor. Ben size onları zaten söyleyeceğim. 3 tane var. Onlar neler? Salary expense Metin Hocam eğer ödenmediyse Karşısına ne yazıyormuşuz?
Salary payable yazıyormuşuz.
Güzel. Wage expense varsa, yine bu da ödenmediyse ismiyle payable yazılıyor. Yani wage payable yazacağız. Interest expense oluşmuşsa, faiz gideri demek, ve henüz ödenmediyse buna da arkadaşlar interest payable yazılıyor karşısına. Şunu demek istiyorum. Salary expense yerine adjusting entry'lerde wage expense diyebilir. Bu durumda Metin Hocam şuraya wage expense deyip karşısına da ne yazacakmışız?
Wage payable.
Güzel. İsmiyle wage payable. Aynı şey faiz gideri için de geçerli. Eğer firma için bir faiz gideri oluştuğundan bahsediyorsa adjusting entry'lerde şuraya gelip
Interest expense yazacağız. Karşısına da interest payable yazacağız.
Güzel. Tutar da zaten 210 dolar olarak verilmişti. Tarihimiz December 31. Bir sonraki adjusting entry'mize bakıyoruz. Earned 360 dolar of unearned revenue. Bir kere arkadaşlar bu adjusting entry'nin de unearned revenue hesabı ile alakalı olduğunu hemen görüyoruz. Demek ki adjusting entry'lerin bir tanesi de unearned revenue ile alakalı olabiliyormuş. Dönem sonu unearned revenue ile ilgili yapacağınız kaydı ise şöyle düşüneceksiniz. Unearned revenue kazanılmamış bir geliri ifade ediyordu. Yani parayı peşin almıştık ama hizmeti sonra vereceğimiz için o para bizim için borç oluyordu. Ve biz de unearned revenue hesabını zaten liability hesabı olarak düşünüyorduk. Eğer bunun 360 doları kazanılmışsa artık unearned revenue'den 360 doları silmem lazım. Yani unearned revenue 360 dolar azaltmam lazım. Peki bu kazanmış olduğum 360 doları artık ne diye yazacağım Metin Hocam?
Service revenue'ydu hocam.
Güzel. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Unearned revenue'yu azaltacağım ama bir şeye dikkat edelim. Unearned revenue'daki artışları biz sağa yazıyorduk liability olduğu için, azalışları sola yazıyorduk. Çünkü unearned revenue liability hesabıydı. O kuralları mutlaka biliyor olmamız gerektiğini adjusting entry'lerde de anlıyoruz arkadaşlar. Unearned revenue normalde artışları sağa yazılırdı. Unearned revenue'nun artışları sağa yazılıp azalışları sola yazıldığı için ben unearned revenue'dan belli bir miktarı azaltmak istiyorsam, silmek istiyorsam unearned revenue hesabını sola yazmam lazım. Çünkü unearned revenue'da az önce söylediğim gibi azalışlar sola yazılıyordu. Bu unearned revenue'nun ne kadarını kazandık biz? 360 dolarını. Demek ki 360 dolarını unearned revenue'dan düştüm. Artık 360 dolarlık unearned revenue benim için service revenue oldu. Çünkü biz soruda earned demesiyle beraber bu unearned revenue'nün 360 dolarının kazanıldığını anladık. Geldik şu karşısına service revenue. Zaten revenue'lar her zaman sağ tarafa yazılıyordu.
Tarihimiz December 31. Bundan sonra unearned revenue ile alakalı adjusting entry gördüğünüzde mutlaka hesap isimlerini nereye yazacağız? Sol tarafa unearned revenue, yani unearned revenue azaltıyorum. Sağ tarafına da artık kazanmış olduğum bu geliri service revenue olarak yazıyorum. Kaydımız fix tüm adjusting entry'lerde. Fakat sorun nerede olabilirdi Metin Hocam?
Rakamlar değişebilirdi hocam.
Onu da şöyle anlatalım. Burada kazandığımız miktarı direkt verdiği için biz de 360 doları kaydettik. Eğer soru earned yerine not earned deseydi, yani şurada earned arkadaşlar not earned gibi düşünelim. Bu durumda unearned revenue bana kazanılmış tutarını vermiyordu. Kazanılmamış kısmını verdi. Benim amacım az önce belirttiğim gibi unearned revenue'nun kazanılan tutarını buraya yazmaktı. Yapacağımız şey şu. Hesap isimleri aynı burada kalacak fakat rakam değişecek. Rakamı da şöyle bulacaksınız. Unearned revenue normalde bakın trial balance'ımızda 500 dolar olarak gözüküyor. Bunun eğer 360 doları kazanılmamış deseydi bize, biz geriye kalan 140 doları, yani bir çıkarma işlemi yaptım. 500 dolarlık unearned revenue'nin 360 doları kazanılmamışsa aradaki fark yani 140 dolar kazanılmış olacaktı. Ve biz de gelip buraya 360 yerine aradaki fark olan 140'ı yazacaktık. Buna benzer bir şey Supplies'ta da anlatmıştım size. Adjusting entry'lerde bazen sorudaki rakamı doğrudan yazmıyoruz. Bir çıkarma işlemi yapıyoruz. İlgili hesabın trial balance'daki normal tutarını buluyoruz. Mantığımızı kullanıp bir çıkarma işlemi yapıyoruz. Daha önce söylediğim gibi adjusting entry'ler için hangi kelimelerde çıkarma işlemi yapacağınızı, hangi kelimelerde ise sorudaki rakamı aynen yazacağınızı ben size basitçe anlatacağım. Şimdi gelelim diğer adjusting entry'mize. Bakın burada da anahtar kelime accrued service revenue 1300 dolar diyor. Öncelikle şu accrued ne demek onu bir anlayalım. Bu kelimeyi gördüğümüzde Türkçesi tahakkuk etmiş demek arkadaşlar. Başlamış ama henüz bitmemiş bir hizmetten bahsediyor. Yani hizmet vermeye başlamışız ama hizmet tam bitmeden dönem son bulmuş. İşte bu accrued da bu döneme kadar en azından 1300 dolarlık kısmının kazandığımızı anlatıyor bize. 1300 dolarlık gelirimiz tahakkuk etmiş. Hizmet tam bitmemiş olsa bile. Şimdi bizim burada yapacağımız kayıt şu. Accounting'de yani muhasebede temel kural şudur. Gelir ve giderler ait oldukları yılda kaydedilirler. Yani buradan şunu anlıyorum. Ben bu hizmeti tam olarak bitirmemiş bile olsam en azından biten kısmını bu döneme gelir olarak yazmam gerekiyor. İşte gelip 1300 dolarlık gelirimizi bu döneme kaydediyoruz. Service revenue 1300 dolar.
Hizmetin henüz bitmediğini söylemiştim. Bu durumda tahsilatı da daha sonra yapacağımızı anlayacağız. Her ne kadar tahsilatı sonra yapacak olsam da hizmet tamamlanmadığı için bu dönemlik kısmını gelir yazıyorsam bu döneme ait 1300 dolarlık da alacağım oluşacak. Yani gelip karşısına 1300 dolar da accounts receivable yazacağız. Bu da fix bir kayıt. Ne zamanki Adjusting Entries'de Accrued Service Revenue'yu görürseniz her zaman Service Revenue ve Accounts Receivable hesaplarını şu şekilde kaydedeceksiniz. Adjusting Entry'lerden kolay olan bir journalize bu. Şuraya da tarihini yazalım. Ve son Adjusting Entry'mize geçelim bu soru itibariyle. Burada da yine Accrued Advertising Expense diye bir kelimeyi gördük. Accrued demek şu demekti, tahakkuk etmek. Bu dönemde tahakkuk eden her şey bu döneme kaydedilmesi gerekiyor diye az önce size belirttim. Burada da bir reklam gideri oluşmuş. Bir reklam firmasından bir hizmet alıyoruz. Bu sefer hizmeti biz aldığımız için dikkat ederseniz bizim açımızdan expense oldu bu. Fakat karşı taraf daha tam hizmeti verememiş. Yani bizim için expense'in tamamı oluşmamış. Fakat bir kısmı accrued, yani gerçekleşmiş, tahakkuk etmiş. Ne yapmamız lazım? Gerçekleşen, tahakkuk eden kısmı bu döneme ait olduğu için bu döneme kaydetmemiz lazım. O zaman accrued expense ile alakalı bir şey görürseniz mutlaka o expense'i gelip ilgili yere yazacaksınız. Expense'ler her zaman sola yazıldığı için advertising expense geldik. Şuraya yazdık. Kullanacağımız diğer hesapsa bu 300 dolarlık reklam gideri oluştu ama ben bunun parasını sonra ödeyeceğim. Çünkü daha karşı taraf bana hizmeti tam vermemişti. Yani karşı tarafına da accounts payable yazacağız. Borçlandık. Şu an borcumuz var çünkü ödemesini yapmadım. Tam bitince yapacağız. O da ilerleyen dönemlere kaldığı için ileride ödeyeceğim şeyleri biz her zaman accounts payable diye kaydediyorduk. Yalnız burada şu aklınıza gelebilir. Advertising expense'in karşısına neden advertising payable yazmadım? Ben size daha önce belirtmiştim. İsmiyle payable yazılacak expense'ler şunlar. Eğer salary expense varsa adjusting entry'de karşısına salary payable diyecektik. Wage expense varsa karşısına wage payable diyecektik. Interest expense varsa karşısına interest payable diyecektik. Fakat bunun dışında kalan expense'ler, örneğin advertising expense, selling expense olabilir. Başka expense'ler her zaman karşı tarafına accounts payable yazılacakmış. Yani ismiyle payable yazılmayacak. Yani advertising payable yazmayacaksınız. Bunun da tarihini atalım. December 31. Burada da yine ne kadar tahakkuk ettiğini, gerçekleştiğini bize söylemiş giderimizin 300 dolarlık kısmı.
Bu döneme ait anlamına geliyor bu. Ben de onu geldim bu döneme 300 dolarlık advertising expense diye yazdım. Karşısına da bu para sonraki dönemlerde ödenecek dedim. Evet arkadaşlar, adjusting entry'ler kesinlikle sınavlarda gelir. Bu kayıtların size fix olduğunu daha önce söylemiştim. Her ne kadar kayıtlar fix olsa bile bazılarınızın kafasına tam oturmamış olabilir. Ama merak etmeyin, bir sonraki derste size öğreteceğim bazı pratik bilgilerle bu bölüm tam olarak pekişecek. O yüzden fazla ara vermeden mutlaka sıradaki videoyu izleyin.